Herkese merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere ufak tefek bir güncelleme haberi vermeye geldim. Şimdi sevgili dostlar, biliyorsunuz ki yeni bir klan savaşı ligleri diye bir şey gelmişti. Ve bu da gayet güzel olmuştu. Hani Clash of Clans'a çok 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 farklı bir hava katmıştı. Ben de çok beğendim ancak klan savaşı liglerine katılamıyorum. Çünkü rakipler sürekli en iyi ilk 15'ini sokuyor klan savaşlarına ve ayrıca arkadaşlar ne kadar çok kalabalık olunca da bu sefer daha da zorlu şeyler geliyor, hani rakipler geliyor. Şimdi biz neredeyiz, hemen şuradan bakalım. Hemen görüyorsunuz arkadaşlar, biz Şampiyon 3 ligindeyiz. Şampiyon 3 ligi gerçekten güzel bir lig arkadaşlar. Üst sıralardayız şu an. Ve önümüzde Şampiyon 2, Şampiyon 1'e kadar çıkma şansımız var. Ve bizim altımızda arkadaşlar Master 1, Master 2, Master 3, Kristal, yani Master'ın üstünde bu ismini unuttum lan bir an. Liglere girelim arkadaşlar. Hemen şurada görüyorsunuz Usta ligi var. Hemen şampiyon altında Usta var. Usta'nın altında Kristal var. Bunlar 1 2 3 1 2 3 diye gidiyor sürekli. Altın 1 2 3, Gümüş 1 2 3 ve Bronz 1 2 3 liglerine kadar tüm klan savaşı ligleri var arkadaşlar. Şimdi buraya kapatalım. Yeni gelen güncellemeyle birlikte artık arkadaşlar 30 ve 30 yani klan savaşına girilebilecek. Yani 30 kişilik klan savaşları ligleri olacak artık. Şu ana kadar 15 15 ancak 30 30 artık yapılabilecek. Ondan sonra aldığım bir diğer bilgiye göre arkadaşlar, örnek vereyim, biz şu an Şampiyon 3 ligindeyiz değil mi? Şu an Şampiyon 3 ligindeyiz ve savaş günlüklerine girelim. Şu an ilk Ekim sezonu 4. sırada kapatmışız ve Şampiyon Usta 1'deyiz. Hala Usta 1'deyiz ve hala Usta 1'deyiz. 3 sezon üst üste Usta 1'de kalmışız sıralamamızı koruduğumuz için. Ondan sonra da arkadaşlar 3. sırada olduğumuz için arkadaşlar Usta Ligi'nde kaldık ve Usta 1 liginden sonra şampiyon geliyordu ya, bak 1. sırada bitirdiğimiz için lig atladık ve şu an geçerli ligimiz Şampiyon 3. Eğer biz bu sezonda Şampiyon 3'ten hani 1. ligden bitirsek Şampiyon 2'ye yükseleceğiz. Bu mantıkla ilerliyor normalde. Ancak yeni gelecek olan güncellemeyle birlikte örnek vereyim, biz Şampiyon 3'teysek bir yenilgi, yani sonuncu sırada bitirirsek ligi 3 lig birden düşeceğiz. Örnek vereyim, Şampiyon 3'teysek Usta 3'e düşeceğiz arkadaşlar. Yani bayağı bir gerilecek bizi. Bayağı bir bizi postalayacaklar arkaya doğru. Gidin siz savaşmayı öğrenin ve geri gelin. Umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Güzel de anlattığımı düşünüyorum. Şampiyon 3'teyseniz Usta 3'e düşeceksiniz. 3 lig birden düşeceksiniz arkadaşlar. Bu gerçekten birazcık katı kuralcı gibi bir şey olmuş Supercell'in bize yaptıkları için. Hani biliyorum değişik olmuş. Niye 3 lig birden atıyorsun ki? 1 lig at, 2 lig at. Niye 3 lig? Yani zaten zar zor lig atlıyoruz. Hani birinci sırada bitirmediğin sürece lig atlayamıyorsun doğru düzgün. Bir de 3 lig düşünce bayağı bir klanın psikolojisini bozacak diye düşünüyorum. Sizce bu size göre arkadaşlar yorumlar kısmına yazmanızı istiyorum. Bu klan savaşı ligleri nasıl olmuş? Bence gayet güzel olmuş ancak bu 15-15 değil de 30-30 olması daha da güzel olacaktır. Hatta Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Klan savaşı liglerine ayrı bir hava katacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten güzel olmuş ve ayrıca ufak tefek dengeleme güncellemeleri oldu arkadaşlar. Topların hasarları düşürüldü biraz daha. Ondan sonra köy binası 11'lerde mi geliyordu? Bir dakika, şuradaki hemen savaş, buradan savunma kısmına gelelim. Şuradaki kartal görüyorsunuz, taktik hava uçağı ağır silahının dengeleme güncellemesi değişti. Birazcık daha da artık hataları vardı. Bazen atmıyordu, bazen çok geç atıyordu. Ufak tefek hataları vardı. Onu düzelttiler. Hani gerçekten güzel olmuş ve köy binası 11 içinde artık biraz daha sıkıntılı olacak. Daha düzgün atacak. Hani güzel bir güncelleme olmuş diyebileceğiz. Hani gelecek olan güncelleme. Ama özellikle üstüne durdukları şey klan savaşı ligleri arkadaşlar bu güncellemede. 30 vs 30 girilecek ve kaybetmeyin, <laughs> kesinlikle kaybetmeyin klan savaşı liglerinde ve en iyi oyuncularınızdan klan savaşlarına girin. Özellikle lig haftaları geldiği zaman herolarınızı kesinlikle basmayın arkadaşlar. Yok ben basacağım falan diye yapmayın. Gerçekten hem klanın durumunu kötüye sokarsınız hem de kendi durumunuzu biraz daha kötüye sokmuş olursunuz. Bu arada Ahmet abi ya, davet atar mısın? Tabii ki de atarım ya. Kral. Klanı görüntüle, bir dakika, ne yazmış ki buraya? Ha, herhangi bir klana girmiş <laughs> davet atamıyor. Yazık ya, neyse. Klan kapalı ya arkadaşlar. Giremiyor bizim bir arkadaş, o da klandan. Neyse şimdi sevgili dostlar. Ya hala buz büyüsü atmışlar ya. Neyse biz bundan saldıralım. Sizce bu gelen güncellemeler nasıl olacak klan savaşı ligleri için? Yorumlarınızı yorumlar kısmına yazarsanız güzel olur. Bir de like atarsanız birazcık, birazcık daha mutlu olacağım. Birazcık bak, çok değil, çok az mutlu olurum. Bir de yorum atarsanız çok çok mutlu olurum. Şimdi artık işimiz altından fazla kalmadığına göre ne yapacağız söyleyeyim mi? Direkt abi şuradan ilerleyelim. Biraz daha kara iksirli köyleri saldırmak istiyorum. Bak nedense artık yavaş yavaş fullledik ya duvarları. Yavaş yavaş artık köy binası 9'lar da çıkıyor. Şimdi abi köy binası 9 değilim ben, 8'im he. Şöyle rakipler gelsin, biraz da ganimeti bol gelsin. Benim için yeterlidir. Hadi bakalım biraz daha arama yapalım, arama yapalım, arama yapalım. Bir tane daha. Aa bak güzeldi. Karakterini kaçırdık. Heyecandan. <laughs> Neyse sıkıntı yok. Hadi bakalım güzel bir ganimetli köy çıksın. Geliyorum, gitmiyorum. Bir dakika, hop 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 hop. Gayet güzel. 2000 kare iksiri var. Ben bunu yardırmayı düşünüyorum. Şimdi şuradan abi at, şuradan da yolla. Ben bir an bunu da geçseydim var ya, kriz geçirirdim <laughs> herhalde. Şimdi hemen şuradan yollayalım. Yolla yolla yolla. Şuradan da yolla. Tamamdır. Şuradan da at abi balonları. Dondurma büyüsü pek bir işe yaramayacak ancak yollayacağız biz de. Şimdi şuradan gidelim abi. Şuraya bir öfke büyüsü, şuraya bir dondurma büyüsü at abi hızlı bir şekilde. Hemen hızlı bir şekilde orayı da alsınlar. İkiye bölünecekken şuradaki hava püskürtücüsü hani şuraya geliyordu bak, büyücü kulesine geliyordu. Kıl payı kurtardım büyücü kulesi ama sen ejderlerden kaçamayacaksın. Şimdi nereye doğru ilerleyecekler? Şuradan atayım abi, barbar kral hemen ejderlerimizi içeriye doğru soksun. Bakalım şuradaki hava soğumasını alsınlar. İçeri doğru yönelecek misin abi? İçeri doğru yönelecek misin? Hemen hızlı bir şekilde basalım buradan. Hop. Orayı da aldık, gayet güzel. Burayı da aldık, gayet güzel.
Hemen aşağıda alsınlar, tamamdır. İçeri doğru yönlendirdik sonunda. Biraz geç oldu ama sıkıntı yok. Niye bu kadar az ejderimiz kaldı ya? Normalde bu kadar az kalmaması gerekiyor. İlginç. Çinliymiş arkadaşımız. Lan ne haber? Çan çin çon. Hemen hızlı bir şekilde orada tamamlasınlar. Of of of, barbar kralımız bayağı bir hasar yedi. Sıkıntı değil. Hemen hızlı bir şekilde etrafı toparlasınlar. Bir 3 yıldızımızı alalım. Direkt diğer saldırıya geçeceğiz. Kara iksir şu an bizim için çok önemli. Valkyrie bitti. Valkyrie'den sonra golem basmayı düşünüyorum. O da biraz masraflı kara iksir bakımından. Bakalım ne kadar masrafımız gidecek Valkyrie için ya da golem için bakacağız. Şimdi en son hatırladığım kadarıyla ben 40 bine mi basmıştım ya da 60 bine mi basmıştım? Hemen 3 yıldızımızı aldık. Gayet güzel. Hemen eve geri dönelim. Şuradan bir bakayım. Ne kadar gidiyor? Heh, tamam, bunun bitti artık. Bundan kurtulduk. 60 bine bunu basmam gerekiyor. 60 bine şunu basalım. Şu an 18 binimiz var. Bir 42 bin daha basarsak çok daha güzel olacak. 42 bin bir ganimete ihtiyacım var. Hemen buradan basalım. Yedek orduyu şuradan da iksire bas abi. Hızlı bir şekilde askerlerimiz çıksın. Direkt diğer saldırıya geçiyoruz. Şimdi burada biraz daha farklı bir köy var. Köy binası 10 olduğundan dolayı birazcık kara iksiri falan yüksek vermiş gibi diyebiliriz arkadaşlar. 350 bin de altını var. Bunu üçlemeye çalışacağım. Bakayım üçleyebilecek miyim? Orası ayrı bir konu. Şimdi çok değişik bir stratejiden girmeye çalışacağım abi. Şunun hava savunmaları nerede? Şöyle etrafa bakıyorum da tamam. Bir ortada var, iki tane de burada var. Gayet güzel. Şunu alırsam eğer şöyle iki tane at abi. Şunu acaba balonlarla alabilir miyim? Çok merak ediyorum da. Şöyle, barbar kralımız yok. Ben geçmiş olsun. Şuradan bırakırsam geçmiş abo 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 abi yaktık. Kendimizi yaktık. Ciddi anlamda diyorum, kendimizi çok pis yaktık. Hadi alırsınız. Alırsınız. Alırsınız, alırsınız, alırsınız. Size güveniyorum. Tamam, aldık, gayet güzel. Şimdi şunu da şuradan bırakacağım. Abi şöyle atarsam eğer, şunu da şuradan atarsam eğer herhalde alma gibi bir şansımız olabilir. Köyü üçlemeye çalışacağım. Şuradan yolla, yolla. Ondan sonra şuradan da yollayalım abi. Hemen hızlı bir şekilde etrafı temizleye temizleye gitsinler. Şuradan da atayım, bir tane daha atayım buraya. Gayet güzel. İçeri doğru yönlendirelim. Abi sanki çok kötü olacak ya bu savaş. İçimde çok büyük bir tedirginlik var nedense. Ne hikmetse daha doğrusu. Şimdi temizle abi orayı da. Şuraya bir öfke büyüsü atmayı istiyorum abi. Şu an bayağı bir kara iksirin olduğu kısma yaklaştık. Öyle diyeyim. Hop tamam, oradaki depoyu da alalım. Yıldız da alırsak güzel olacaktır. En azından yıldız bonusumuzdan bizi ödüllendirmiş oluruz. %42 falan. 43, 44, 45, 6 da geliyor yolda. Haydi bakayım. Alırız yıldız ya. 45, 48 gayet güzel. Tamam, geldi geldi. Yıldız geldi. Rahatız en azından. Abi niye böyle bir köy saldırdım ben şimdi? 1200 kare eksi için değer miydi ya? Harbi diyorum, değmezdi bence. Çok gereksiz bir saldırı oldu. Biraz daha köy arayabilirdim en azından. Neyse, sıkıntı yok. Hadi bakalım bu saldırı bitsin. Diğer bir saldırıya geçiş yapacağım. Şu an 500 bin kaldı ya. O da nerede biliyor musunuz? Çoğunluğu Köy binasının içinde. Bir kısım da şurada. Bakayım alabilecekse alsın. Şurada da bir tadilatta, diğeri de burada. Şunların için full dolu olsa en azından bana 300 bin, 3000 kara iksir verirler. En az arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Tamam, güzel, 20-20 veriyor en azından. Sağa doğru gitsen çok güzel olacak. Sağa doğru git. Güzel ama yukarı gitmezsin değil mi sen? Merak ettim, yukarı giderse onu da bekleyeceğim. Hadi lan biraz daha hızlı vur. Gitmedi. Tamam, savaşı bitir diyelim. Hemen eve geri dön diyelim. Günlük yıldız bonusumuz için bir yıldız kaldı. Bir savaş daha yaparsak çok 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 güzel olacağız. Çok çok güzel olacak daha doğrusu. Abi iksirin bitmiyor ya nedense. Bitmeyen iksir yapmışlar. Şuradan bunu hızlandırmak istiyorum da bunların son seviyesi bunlar mı? Aynen, son seviyesi 3. seviyeler, sıkıntı yok. Basalım biz bunları da. Haydi bakalım diğer saldırıya geçiyoruz. Abi burada efsane derecede güzel bir ganimetli köy var. Direkt buna saldıracağım. Kara iksir sonraların bir kısmı içeride, bir kısmı nerede? Tamam, yukarıdan gireceğim ancak şöyle bir saldırı stratejisi yapmak istiyorum. Bir ejder şuraya abi. Bir ejder şuraya, bir ejder buraya, gayet güzel olacaktır diye tahmin ediyorum. Şuraya da bir tane at abi. 10 numara 5 yıldız. Şuradaki hava savunmasını alalım. Şuraya da bir deprem büyüsü atarsak çok efsane olacaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi şuradan at, yolla yolla. Şuraya da yolla yolla yolla. Şu an Barbar Kral'ın özelliğinde bas abi. Hızlı bir şekilde temizlesinler, gayet güzel. Neredeyse ganimetin çoğunluğunu da aldık gibi. Şuradan balonları da yollarsak eğer, yollayabilecek miyiz? Yolladık abi. Hemen içeriye doğru yönelsinler. Gayet güzel. Amacımız kara iksir. Altına hiçbir şekilde ya da iksire hiçbir şekilde ihtiyacımız yok. Hemen şuraya yolla abi. Hop. Sen kimi ittiriyorsun lan? Sen kimi ittiriyorsun? Hemen şuraya bir öfke büyüsünde patlatırsak eğer abi, 10 numara 5 yıldız içeriye doğru gideceklerdir diye tahmin ediyorum. Kraliçeyi hızlı bir şekilde aldık. Hemen hızlı bir şekilde şuradaki sondanın bir tanesi kaldı. Onu alabilecek miyiz? Sanmıyorum, alamayacağız. Sondanın bir tanesi kaldı. 1400 var içinde abi, 1400. Neyse, sıkıntı yok. Altın da alsak iyi olur ya. Birazcık altın hiç fena olmaz. 250 bin kaldı hem altından hem iksirden. Altının bir kısmını daha alıyoruz yolda. Geliyor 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 geliyor. Gayet güzel. Tamamdır. %56 hiç de fena olmayan bir rakam. Şimdi abi 500 bin geldi. 2000 de kara iksir, 10 numara 5 yıldız, 600 de kara iksir. Burada of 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 of. Gelsinler, hiç sıkıntı değil. Hemen hızlı eğitim diyelim, tamamdır. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok bu tarz güncelleme haberleri için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada 1.5 milyona yakın bir ganimetim var. O yüzden şuradan şunu komple basarsam 3, oha oha. Şuradan hafiften hafiften bir altına da basalım abi şunları. Hani maksat destek olsun. Şuradan da bir tane yollasak. Bir tane de şuradan yollasak. Çok az aldı. Çok çok çok. Hatta bunun bu son kısmı son videoda bitireceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.